Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün İdda Çocuğu'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün İdda Çocuğu'nda sistem nedir, nasıl oynanır ve kaç şeyle oynanır sorularına cevap olmaya çalışacağım. <clears throat> Öncelikle sistem nedir? Sistem iddia kolunuza hata, pay verme, yer vermedir arkadaşlar. Nasıl arkadaşlar? Mesela örneğin altı maç altı maçlık bir kolon yaptınız. beş maçı tuttu, son maçta attınız. Ne olur? Kolonunuz ötüyor. Fakat sistemde öyle bir şey yok. Örneğin sistem beş altı yaptınız. altı maçtan beşi geldiği halde o beşin oranlarını alıyorsunuz arkadaşlar. O beşin oranları çarp yani çarparak ve paranıza çarparak paranızı alabiliyorsunuz arkadaşlar. Sistem kaç T L'lik oynanır arkadaşlar? O konuda fazla bilgim yok. Sadece bildiğim sistem beş altı arkadaşlar. altı T L'lik oynuyor. Sistem beş altıda altı maçtan beşi tutmasıdır. Aynı mantık sistem dört beştedir. beş maçtan dört tutsa bile paranızı alırsınız. beş tutsa da maksimum kazancı alırsınız arkadaşlar. Sistemde de üç dört beş var. Onda da aynı mantık. beş maçtan üçünü tutarsınız üçün oranları, dördünü tutarsa dördünün oranları, beşi tutarsa beşinin oranları arkadaşlar alırsınız. Bugün nasıl oynanır arkadaşlar? Kolon, kolonda e, misli sistem vardır. Ya sistem alttadır ya misli alttadır. İşte o sistemde yapacağınız şeyi. Örneğin kaç maç yaptınız? altı maç mı? Sistem altı beş yapacaksınız arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu, bugün yaklaşık bir iki saat sonra tekrardan şikeli maç paylaşacağım. İyi günler diliyorum ve maç paylaştığım maçlardan hiçbir ücret almayacağım. Size bu hafta sonu bol şanslı kazançlar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.